Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik oğlaklara. Oğlaklar için bu dolunay çok çok önemli. Çünkü kendi burçlarında ve yükselenlerinde 22 Haziran'da bir dolunay gerçekleşecek. Bunun öncesinde gezegen dizilimi sağlıkla ilgili, hastalıkla ilgili ya da günlük telaşı ile ilgili ya da çalışma arkadaşları ya da çalışma ortamı ile ilgili yeni bir gündem maddesini, yeni bir gelişmeyi verecektir. Buradaki en önemli engelse işte iletişim tarzının ne olduğu, iş arkadaşlarınızla ne konuştuğunuz, ne konuşmadığınız, arkanızdan konuşulanlar, işte ast üst ilişkisinde çıkabilecek sorunlar, herhangi bir şeyi imza attıysanız bu sözleşmenin gerekliliğinden kaynaklı olarak önünüze çıkacak olan engeller şeklinde kendisini gösterebilir. Aynı zamanda sağlık sorunları noktasında akciğerlere çok dikkat etmek gerekiyor. El bilekleri, sinir uçlarının aşırı uyarılması, omuzlar şeklinde kendisini gösterebilir ve kulaklar. Kulaklarla ilgili bir dengesizlik yaşayabilirsiniz ya da alerji atakları yaşayabilirsiniz ve bu kendiliğinden birden ortaya çıkabilir. İlk etapta doğru doktoru, doğru tedaviyi bulamayabilirsiniz ya da işte kendi doktorunuza ulaşmakta zorluk çekebilirsiniz. Bunlarla ilgili sorunlara karşı önlem paketiyle yol almakta fayda var bütün ay boyunca. Çünkü en önemli mevzu bu sağlık hastalık konularından gelecek. Özellikle alerji ataklarına dikkat etmekte fayda var. İmmün sistemi yavaşlayabilir. Nefes almayla ilgili sorunlar olabilir. Dikkat dağınıklığını getirebilir. Hızlı bir güne yetişememekten kaynaklı olarak yetersizlik algısı içinde olabilirsiniz gibi Kombinasyonları da işin içine dahil etmekte fayda var. Uyku düzeni rahatsızlığı, bozukluğu ve bunlardan kaynaklı rahatsızlıklar da kendisini gösterebilir. Aynı zamanda trafikte herhangi bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Araba alım satımı söz konusuysa çifte kontrol kesinlikle. Gün içinde bolca kararsızlık ve ikilemde kalma olaylarıyla karşılaşabilirsiniz. Karar veremiyorsanız, pardon bu arada kamerayı bir hareket ettirdim. Karar veremiyorsanız bekle ve gör politikasını uygulayın. Özellikle ne zaman? 13 Haziran itibariyle harekete geçmenizde fayda var. 8 Haziran'da ev halkıyla gerilmemeye çalışın. Eğer ev halkıyla ilgili bir sorun yaşıyorsanız, işte yaşadığınız evle ilgili, taşınmaz malınızla ilgili bir sorun varsa bu 20 Nisan 2023 tarihiyle o noktada olmuş olan güneş tutulmasıyla direkt bağlantılıdır. Bunun getirisi olan bir şey vardır. O döngüye gidip bakın, bu zamana kadar yaşanmış herhangi bir şey var mı? Yoksa da artık tetikçisi pozisyonda olacağı için salimen ve orta yolu bularak halletmeye çalışın. Atıyorum ev sahibinizde bir sorun olabilir ya da sizin kiracınızla ilgili bir sorun olabilir. Gerilerek ya da işte bir kaosun içinde kendinizi bırakarak buna çözüm yolu bulamayacağınızı bilmenizde fayda var. Bunun akabinde 10-11 Haziran'da eğer çocuklu olan bir oğlaksanız çocuklarla ilgili agresyon yaşayabilirsiniz. Nedir? İşte harçlığımı arttır anne baba, bana bu para yetmiyor anne baba ya da işte daha üst kombinasyonlarında ben bu telefonun üst modelini istiyorum, bana karne hediyesi bunu aldın beğenmiyorum şeklinde ekstra masraflara sebebiyet verecek mevzular. Ya da Allah saklasın çocukların sağlığıyla ilgili bir mevzu. Yani çocuklara para harcamayla ilgili ve çocuklarla ilişkilerin gerileceği bir ay. Yeni bir ilişki başlangıcı varsa, flört noktasındaysa flörtün aşırı isteklerinden kaynaklı olarak para harcama ve bundan kaynaklı manipülatif yıkıcı etkiler ve gerilim hattı da kendisini gösterebilir. 22 Haziran'daki dolunayı dediğim gibi tamamen yükselenden alıyorsunuz. Zaten sağlık hastalıkla ilgili bir gündem maddesi ay başı itibariyle başlamıştı. Şimdi artık ayın sonundayız. Nedir? Yükselen dediğimiz mevzu bedenle ilgili olduğu için ay başında başlayan olmasın elbette. Herhangi bir sağlık sorunu varsa artık burada rengini şeklini belli eder. Bununla birlikte nedir? Partnerli olan oğlaklar, ortaklı işi olan oğlaklarda konu neyse artık bu belirgin bir şekilde gündem maddesidir. Aldı verdi davası mı? İşte konforsuz bir hayat mı? Ben senden sıkıldım mı? Ben bu ilişkinin neresindeyim mi?
Bununla ilgili konuşmalar gündeme gelecektir. Hal yoluna girer mi? Evet, daha kolay hal yoluna girer. Çünkü nispeten daha yumuşak bir dolunaydan söz ediyoruz. Ama kendi içinde aşırılıkları olur. Yani beklediğiniz performansı da sağlayamayabilirsiniz. Ama burada tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Eğer ilişkiye ya da ortaklığınıza önem veriyorsanız, özen gösteriyorsanız bunun da kesinlikle mümkünatı olan bir dolunaydan söz ediyoruz. Ama tekrar söylüyorum, dolunaylar gergin hatlardır. Özellikle kadınlar için. Ayın sonunda 29-30 Haziran'da Satürn'ün durağan olduğu pozisyonda mal mülk satımı ile ilgili imza, araba alım satımı ile ilgili sorunlar, sözleşme, verilen sözlerin yerine getirilmemesi, sizin yerine getirmemeniz şeklinde yine kardeşler, yakın çevre, akrabalar, komşularla alakalı sorunların artık adamı çatlatacak şekle gelmesiyle bağlantılı gündeme oturması. Bu ciddi gündem olur. Cumartesi pazar da olacağı için bu yakın ilişkilerde sorunlar çıkabilir. Onun için kışkırtacak durumlardan ya da tahrik edici durumlardan siz itina edin. Eden varsa da kibarca uyarın ve sınırınızı çizin. Burada en önemli mevzu yakın çevreye, kardeşlere, komşulara karşı sınır çizebilmektir. Aksi ne olur? Aksi mahkemelik olmaya kadar gider. İşler gerilir ve bu dönemde karar almamaya çalışın, imza atmamaya çalışın, söz alıp vermemeye çalışın. Çünkü ciddi sorun yaratacaktır. Ciddi sorun yaratacaktır. Sağlığınız daim olsun. İlişkilerinizde orta yolu rahatlıkla bulabileceğiniz bir ay diliyorum.